Herkese merhaba, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lip balm, lip gloss böyle arası bir şey yapacağım. Yani inceledim, baktım nasıl yapıyorlar. Ben de yapmak istedim. Evdeki malzemelerimi topladım ve karşınızdayım. Bakalım, umarım olacak. Öncelikle şöyle içi bitmiş bir şişeye ihtiyacınız var. Bir ruj şişesi, ruj şişesi ama şu şekilde sürülebilen. Bu benim lip and cheek tintimde. Bu bitti, o yüzden bu biten kutuyu atmadım sırf bu videoyu çekebilmek için. Ve diğer malzemelerim, iki tip vazelinim var. Biri sade, biri gül kokulu. Bir tane rujum var, bir Hindistan cevizi yağım var, bir de böyle zeytinyağım var. Evet, şimdi bu malzemelerle nasıl bir şey ortaya çıkaracağız bakalım. Kabım var ve böyle bir çay kaşığım var. Her şeyi bunun içerisine karıştırıp eritip sonrasında bu şişenin içine dolduracağım. Evet, şimdi öncelikle şu sade olan vazelinimden yarım çay kaşığı, şu kadar yani, bu kasemin içine koyuyorum. Bıçak yardımıyla sıyırayım. Sonra bu gül kokulu vazelinimden de yine aynı miktarda koyuyorum. Biraz koku ve renk versin diye. Kokusu o kadar güzel ki sürekli koklamak istedim. Böyle pembe bir rengi var. Biraz koku ve renk versin diye bundan da koymak istedim. Bir çay kaşığı da zeytinyağı ekliyorum. Şöyle. Zeytinyağı zaten doğal bir şey olduğu için her şeyde kullanılabilir. Cildimize, saçımıza da iyi gelen bir şey. O yüzden zeytinyağı da ekledim. Şöyle bir Hindistan cevizi yağım var. İçinde birazcık kaldı. Yazları aslında bu tamamen sıvı olup eriyordu ama şu anda tam sıvı durumda değil. O yüzden hafif katı, bunu da erit, erittiğim şeylerin içerisine koyacağım. Şöyle bundan da azıcık böyle çeyrek kaşık aldım. Tabii ki kokusu çok güzel Hindistan cevizi sevenler için. Aslında güzel bir lip gloss, lip balm karışımı. Yani tam katı olmayacağı için lip gloss demek istiyorum buna. Lip gloss elde edeceğim. Eğer biraz parlaklık, işte pırıltılı bir şeyler istiyorsanız bu arada sedefli ya da simli farlarınızdan da çok ufak kesip koyabilirsiniz. Ben şu an doğal ve şeffaf bir şey istediğim için öyle bir şey e, içine ondan katmadım ama daha sonrasında ondan da katıp karıştırabilirim tekrar. Ben böyle sade bir şekilde denemek istedim. Yani bu arada şöyle bir şey oldu. Bilmiyorum ne kadar gözüküyor ama. Ve çok hafif renk versin diye yine bu Mumuso'dan aldığım B sıfır bir numaralı bir rujum var. Çok az kullandım bunu. Şöyle bir rengi var. Şu şekilde. Çok hafif bir kestim. Bir bakacağım ne renk alacağına. Bunu da renk vermek için kullanıyorum.
Evet, çok hafif rengi gerçekten pembeye dönüştü. Zaten renkli vazelin de bir tık renk vermişti. Rujla birlikte iyice dönüştü. Rujdan bir tık daha kesiyorum. Şu şekilde kestim. Şimdiden böyle tatlı bir rengi oldu. Şöyle göstereyim. Tabii bu şu an katı halde. Bunu benmari usulü eriteceğim kaynar suda. Hemen bunu eritip geliyorum. Evet, şimdi eritip geldim ve aşırı tatlı bir renk oldu. Şu anda şu şekilde görebiliyorsunuz. Umarım görebiliyorsunuzdur yani. Şimdi tabii ki bu şu anda bayağı bir sıcak. Ve çok çok güzel kokuyor. Hindistan cevizi ve gül suyu karışımı kokuyor. Bu kokuları seviyorsanız kesin bunu da seveceksinizdir. Şimdi ben bunu huni yardımıyla buna dökeceğim ve birazcık buzdolabına koyup soğumasını bekleyeceğim. Hafif katılaşmasını bekleyeceğim. Sonra aynı sistemle dudağıma süreceğim ve bunu da size göstereceğim az sonra. Şimdi bunu buna aktarıyorum. Bu arada bu aşamaları hızlı yapmanız gerekiyor çünkü hemen donuyor. Evet, uzun uğraşlardan sonra yaptığım karışımı bu şişenin içine doldurmayı başardım ama şu kadarcık doldurabildim. Çoğu dışarı aktı. Tekrar erittim, tekrar koymaya çalıştım ama o kadar çabuk katılaşıp donduğu için, o kadar çabuk katılaşıp donuyor ki bunun içine huniyle koyarken bir anda donuyor ve koyamıyorsunuz. Tekrar eritmeniz lazım. Bayağı uğraştım. Her yerim yağ falan oldu. Neyse, sonuç olarak dibinde birazcık yapabildim. Benim hayalim bunun tümünü doldurup ve günlük hayatımda da kullanabilmekti. Şöyle biraz elimde denedim. Çok tatlı bir pembemsi şeffaf bir şey oldu. Şimdi sizde de deneyelim son aşamayı. Belki sizin böyle ım, ağzı daha geniş olan bitmiş rujlarınız vardır. Onlarda deneyebilirsiniz. Belki bunun ağzı bana küçük gelmiş olabilir. Huni ile eşleşmemiş olabilir. Bir anda dökülmedi çünkü bir anda tıkanmaya başladı. Ya da herhangi bir şöyle bunun kısası küçük şeffaf kaplar var. Onlarda deneyebilirsiniz. Ben de onlardan vardı ama ben taşınabilir bir ruj yapmak istediğim için, fırçayla sürmek istemediğim için buna yapmakta zorladım kendimi yani az önce. Ama dediğim gibi birazcık az bir başarısız oldum. Çünkü çok az doldurabildim içine. Neyse, şimdi önemli olan içindeki yaptığım şeyi size gösteriyorum. Dudaklarıma uygulayacağım. Birlikte göreceğiz. Gördüğünüz gibi kokusu mükemmel. Çok hafif bir pembeliği var. Doğal dudak renginde. Ve bu bence ne oldu biliyor musunuz? Bu bence lip oil oldu. Ne lip gloss ne lip balm. Lip balm zaten asla değil. Kesinlikle lip oil oldu. Yağ içerikli şeyler daha fazla olduğu için, mesela Hindistan cevizi yağı, zeytinyağı içerisinde daha fazla, daha yoğun olduğu için bu bence kesinlikle bir lip oil oldu. Çok güzel, dudaklarınızı asla kurutmayacak, hafif de renk verecek bir lip oil. Ben sonuçtan çok memnun kaldım. Gerçekten çok beğendim. Keşke daha fazla yapabilseydim. Ama bu şişeye geçirmek için daha fazla uğraşamayacağım. Belki başka bir şişeye aynı formülle aynı şekilde deneyebilirim. Gerçekten sonuç muhteşem. Mutlaka siz de evde bu malzemelerle deneyin.
Evet, bolca uyguladığımda dudağıma bu şekilde. Dediğim gibi yumuşam, yumuşacık, yapış yapış değil. Çok tatlı bir rengi var. Ama <laughs> her yerim şu anda yağ olmuş durumda. Ben sonuçtan çok memnun kaldım. Tekrar mutlaka başka bir şişeye aktarmayı deneyeceğim. Tekrar eritip yapıp. Siz de denerseniz yorumlarda bana altına yazın ya da evde lip balm ya da lip gloss yapımı hakkında daha detaylı bilginiz varsa, benden daha çok bilginiz varsa lütfen aşağılarda belirtin. Çünkü dediğim gibi tekrar bunu mutlaka deneyeceğim. Bu şişeyi de yanıma alırım. Az olsa bile böyle lip oil'e ihtiyacım olduğu zaman mutlaka dudaklarıma sürerim. Ben bunu beğendim. Kesinlikle deneyeceğim. <laughs> Birkaç kere söyledim ama olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like'a basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve zili de açarsanız yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.